Evet, merhaba gençler, nasılsınız? İkinci dersimiz sekizinci sınıfa başlıyorum serisinin asal sayılar ve asal çarpanları göreceğiz bugün. Asal sayıların nasıl bulunduğunu işleyeceğiz. Asal sayının ne demek olduğunu göreceğiz ve bir sayının asal çarpanlarını nasıl bulduğumuza bakacağız. Ee, birkaç tane de soru size soracağım. Kendim de yine cevaplayacağım. Birkaç tane soruyu e, burada değineceğim. Peki başlayalım. Asal sayı ne demek? Asal sayı bilen öğretmenimiz bize diyor ki bir ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan birden büyük sayılara biz asal sayılar diyormuşuz. Mesela gençler on yedi ve yirmi üç ve kırk üç asal sayıların birer örneğidir. Peki neden? Çünkü on yedi hiçbir sayıya bölünmez bir ve on yediden başka. ikiye, üçe, dörde, beşe bakarsanız hiçbir sayıya bölünmediğini görürsünüz. yirmi üç, iki, üç, dört, beş hiçbir sayıya bölünmez. O zaman bir ve yirmi üçten başka yine çarpanı yoktur. Demek ki bu tarz sayılara biz asal sayılar diyoruz. Peki sizce kırk üç sayısı, evet bir ve kırk üç başka hiçbir şeye bölünmüyor değil mi? Onun için kırk üç de asal sayıdır. Peki asal sayıları nereden bileceğiz? Bir sayının asal olup olmadığını nasıl bileceğiz? Çok önemli. Çok dikkat et buraya. Ee, iki basamaklı bir sayının asal olup olmadığını gençler ezberlemeyeceğiz. Yalnız e, yirmi beş otuza kadar falan zaten göre göre çok fazla soruların içinde çıktığı için ezberliyorsunuz ister istemez. Yalnız herhangi bir sayı karşınıza çıktığında bunun asal olup olmadığını kontrol etmek için iki, üç, beş ve yediye bölünüp bölünmediğini kontrol edeceğiz gençler. ikiye bölünüp bölünemediği için sıfır, iki, dört, altı, sekiz ile bitmesi önemliydi. Yani çift sayı olması önemliydi. Çift sayılar sadece ikiye bölünebiliyordu. Basamaklarının toplamı, basamaktaki sayı değerlerinin toplamı üç veya üçün katıysa bu sayı da üçe bölünebiliyordu. beş, beş ile bölünüp bölünmediğini nasıl kontrol edeceğiz? Sonu sıfır veya beş ile biten sayılar beşe bölünebilirdi. yedi için gençler e, kullanışlı bir bölme bölünebilme kuralı yok. Bir sayının yediye bölünüp bölünmediğini oturup bölerek bular, bulursanız çok daha hızlı oluyor. E, bölünüp bölünmediğini öyle çıkaracağız. Peki o zaman yüze kadar sayıları haydi benimle birlikte siz de karalayın. E, eğer önünüzde varsa mesela sarıyla ikiye, üçe, beşe ve yediye bölünebilenleri karalayalım. Yalnız asal sayılar için ne dedik? Birden büyük dedik. O zaman bir asal değildir. biri eledim. iki asal sayıdır gençler. Kendisinden ve birden başka böleni yoktur. ikiyi elemiyorum ama çift olan bütün sayıları elemek zorundayım. Gördüğünüz gibi buradaki bütün sayıları elemek zorundayım.
Ve son olarak onu da içeri alacağım. sekizi de, dördü de, altıyı da alacağım. Peki üç asal mıdır? Evet, üç asaldır. üç sayısının gençler bir ve üçten başka böleni olmadığı için üç de asal bir sayıdır. üçün katları olan bütün sayılar yine asal değildir. Yani üç haricinde altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, elenmiş olanları bir daha elemiyorum. otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli beş, pardon elli iki, elli üç, elli dört, sonra elli yedi, altmış, altmış üç, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş ikiye geldik. yetmiş iki de asal değildir. yetmiş beş, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, daha sonra seksen dört, seksen yedi, doksan, doksan üç, doksan altı ve doksan dokuz sayılarımız da yine gördüğünüz gibi asal değil. Peki başka? Şimdi bir de beşin katlarını eleyelim. Hemen beşin katı olan bütün sayıları şöyle sildim. Son olarak gençler yedinin katları kaldı. yedi haricinde yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz buraya kadar elenmiş. otuz beş, kırk iki bunlar da elenmiş. kırk dokuz yedinin karesidir zaten. Ee, devam ediyorum. elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yediyi de eleyeceğiz. seksen dört, seksen dört elenmiş. doksan bir ve bu kadar. Geriye kalan bütün sayılar gençler, haydi birlikte sayalım. Kaç tane olduklarını görelim. Asaldır diyeceğiz bunlara. iki, üç, beş, yedi. dört tane burada. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. yirmi beş tane asal sayımız varmış yüze kadar. İşte sayıların asal olup olmadığını gençler bu yöntemle bulabilirsiniz. Tabii ki size aşağıdakilerden hangisi asaldır gibi bir soru sorduğunda bu yüzlük tabloyu çizip içinden iki, üç, beşlerin katları olanları elemeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Mesela altmış yediyi sordu diyelim size. Çift mi? Değil. ikiye bölünmüyor. Rakamlarının toplamı, ikisini topladım on üç. üçün katı mı? Değil. Pardon, kameradan görünmüyormuş. Hemen şöyle aşağı çekeyim altmış yediyi. Rakamlarının toplamı on üç ediyor.
Ee, üçün katı değil. O zaman bu yine üçe bölünmez. Ee, beşe bölünür mü? sıfır veya beş ile bitmediği için beşe de bölünmüyor. O zaman geldik yediye. yediye bölünmesi için mesela bu altmış yediye en yakın sayıyı düşünüyorsunuz. yetmiş. yetmişten e, bir yedi çıkarıyorsunuz. altmış üç. altmış üç ve yetmiş. Onların ikisi de değil. O zaman bu sayı iki, üç, beş ve yediye bölünmez. Bölünmüyorsa asaldır diyeceksiniz. Ki gördüğünüz gibi burada zaten daire içine aldık altmış yediyi. Şimdi bununla ilgili gençler birçok bilmemiz gereken not var. En önemlileri en küçük asal sayımızın iki olduğunu unutmamanız lazım. İki basamaklı en büyük asal sayının da gençler doksan yedi olduğunu adımız gibi biliyor olmak zorundayız. iki hariç tüm asal sayılar tek sayıdır. Çünkü iki çift olan tek asal sayımızdır gençler. iki çift olan tek asal sayıdır. Bunu unutmayın. iki haricindeki tüm asal sayılar tektir. İstiyorsanız yukarıdan kontrol edin. Hiçbiri çift değildir bunların, sadece iki çifttir. Devam ediyorum. Asal sayıların nokta nokta tane çarpanı vardır. Asal sayıların kaç tane çarpanı vardır? Bir kendisi, bir de bir. Yani iki tane çarpanı vardır. Çok önemli bir bilgi daha. yüze kadar nokta nokta tane asal sayı vardır. Bunu çok iyi bilin gençler, sakın unutmayın. yirmi beş tane asal çarpanı var, asal e, sayı vardır yüze kadar. Çeyreği kadar diyeceğim. Ama her zaman bu kural geçerli değil. Yani yüz için evet. Ama iki yüze kadar sayıların çeyreği, iki yüzün çeyreği elli tane asal vardır diyemiyorum. Bu sadece yüze e, has bir özellik. Çeyreğe kadar asal barındırıyor içinde. Ve gençler sakın unutmayın, doksan bir ve elli bir asal değildir. Çok asala benzer ama birisi üçe, diğeri de yediye bölünebilen sayılardır. doksan bir ve elli bir ile ilgili karşınıza birçok örnek çıkacak. Bunların sizi kandırıp asal olduğunu söylemenizi isteyen sorular çıkacak. Onlara dikkat edin. Peki size bir soru. kırk ile altmış beş arasındaki asal sayıların toplamı nedir? Hemen videoyu durduruyorsunuz ve asal sayıları kontrol ediyorsunuz. Tabii tek tek kontrol etmenize gerek yok. Videonun önceki sayfasında yaptığımız o yüzlük tablodan bakıp kırk ve altmış beş arasındaki asal sayıları toplayabilirsiniz. Peki geldim şuraya. iki B iki basamaklı sayısı asal ise B rakamının alabileceği değerlerin çarpımı nedir? Şimdi iki B'yi gençler arasında çarpı varmış gibi düşünemeyiz. Çünkü iki basamaklı demiş. O zaman şöyle yapacağız. Yani yirmi asal mı? yirmi bir asal mı? yirmi iki asal mı? B yerine sıfır yazarsam, bir yazarsam, iki yazarsam bunlar asal mı diye düşüneceğiz. Ya da ikinin yanına ne yazarsam bu sayı asal sayı olur.
Çiftlerin hepsini eleyebilirsiniz. yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz bunları eleyebilirsiniz. yirmi bir üçe bölünür. yirmi üç asaldır. O zaman B yerine e, burada üç yazabiliriz. Yine yirmili bir şey asal sayı düşünüyorum. yirmi dört çift, yirmi beş beşe bölünüyor. yirmi altı çift, yirmi yedi üçe bölünüyor. yirmi sekiz çift, yirmi dokuz. yirmi dokuz da gençler asal sayıdır. O zaman B yerine dokuz da yazabiliriz. Demek ki B'nin alabileceği değerler üç ve dokuzmuş. Bunların çarpımını sormuş. Bu da yirmi yedi ediyor. Doğru cevabımız yirmi yediymiş. Hemen kontrol edelim isterseniz. İkili sayılara geldim. Bakın yirmi üç ve yirmi dokuz haricinde iki ile başlayan başka bir asal sayımız yok. Devam ediyorum. Şimdi çok güzel bir soru. Karşınıza bu tarz sorular bu sene kesinlikle çıkacak. Bazı sayıların gençler üç tane pozitif çarpanı var. Mesela dört. Çarpanları bir, dört ve iki. üç tane. yüz yirmi bir çarpanları bir, yüz yirmi bir ve on bir kere on bir. Yani bunun da yine üç tane. Bu sayıların aralarındaki ortak özellik nedir gençler? Nedir dersek bunlar asal sayıların asal sayıların karesidir. Asal sayıların karesinin üç tane çarpanı vardır. Çok önemli bir bilgi. Soruların içinde diyecek ki işte üç tane çarpanı olan sayıları eleyin. Ne demek? Asal sayıların karelerini eleyin demek. Peki yeni nesil bir soruyla karşınızdayız. yüz adet ev bulunan Gülbahçe sokağına gelen bir postacı uğrayacağı evlerin kapı numaralarının yalnızca üç çarpanı olduğunu görüyor. Evlerin kapı numaraları birden başlayarak ardışık olarak ilerlemektedir demiş. Buna göre postacı kaç eve uğrar diye soruyor. üç tane çarpanı olan sayılar nelerdi gençler? Az önce gördük. üç tane çarpanı olanlar asal sayıların kareleridir. Hadi o zaman asal sayıların karelerini bulalım. Bakalım yüzün içinde kaç tane asal sayının karesi var? Asal sayılarımızın en küçükleri iki, üç, beş, yedi, on bir. Bunlar şimdilik yeterli. Yetmezse biraz daha ekleriz. Karelerine bakıyoruz. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş ve yedinin karesi gençler kırk dokuz. sekiz, e, şey, on birin karesi pardon yüz yirmi bir. yüz yirmi bir, yüz yirmi bir nolu ev yok ki. yüz tane dairemiz var, evimiz var. O zaman yüz yirmi bir olmaz. Demek ki üç tane çarpanı olan yüzün içinde dört tane sayı varmış. Bunlar neymiş? dört numara, dokuz numara, yirmi beş numara ve kırk dokuz numara. Yani postacımız gençler dört tane daireye, dört tane eve uğramalıymış diyebiliriz.
Peki asal çarpanlarını ayırma ne demek? Şimdi bilen öğretmenimiz diyor ki pozitif tam sayıları asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılmasına biz asal çarpanlara ayırma diyoruz demiş. İki farklı yöntem vardır gençler. Asal çarpan algoritması en sık kullanacağımız yöntem. Çarpan ağacı metodu ise biraz daha e, nasıl diyeyim, dallanıp budaklanan bir metot. E, çok fazla kullanmayacağız ama karşımıza bu tip sorular çıkacak. Yine bunu da göstermek zorundayız onun için. Asal çarpan algoritması dediğimiz zaman mesela gençler altmışın içindeki asal sayıları bulacağız. Bütün sayılar, bütün pozitif sayılar asal sayıların çarpımı şeklinde bulunabilir bir haricinde. Mesela altmış sayısının içindeki asallara bakmak için düz bir çizgi çekiyorsunuz. Çizgim kayboldu. Bir daha deneyelim. Tamam. Ve bunu en küçük asal sayı olan iki, üç, beş, yedi, on bir bunun gibi asal sayılara bölerek gidiyorsunuz. Böleceğiniz sayıyı sayının yanına yazıyorsunuz. Cevabını da sayının altına. Yani şöyle göstereceğim. altmışı ikiye böldüm. Cevabım otuz. Altına yazdım. otuz hala ikiye bölünebiliyor. Bir daha ikiye böldüm. Cevap on beş. Altına yazdım. on beş artık ikiye bölünmüyor. O zaman ne yapacağız? üçe bölünebiliyor mu diye düşüneceğim. Bölünebiliyor. üçe böldüm beş. beşi beşe böldüm bir. Demek ki asal çarpan algoritmasıyla altmışı ayırdığımızda içindeki asal sayılar nelermiş? iki varmış, üç varmış ve beş varmış. ikiden iki tane olması, üçten üç tane olması önemli değil. Bir elma ağacı hayal edin. Üzerinde yüz tane elma var. Bu ağaç ne ağacıdır dediğinde yüz kere elma, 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 elma ağacıdır mı diyoruz? Tabii ki de hayır. Sadece bir tane elma ağacıdır diyoruz. Elma dememiz yeterli orada. Burada da aynı şekilde içindeki asal çarpanları gençler ikidir, üçtür, beştir diyebilirsiniz. Peki üslü yazılışı nedir bu sayının? İçinde neler var altmışın? iki var, üç var ve beş var. Fakat burada kaçar tane oldukları önemli. ikiden iki tane var gördüğünüz gibi. O zaman ikinin üstüne ufak bir iki iliştiriyoruz. üçten bir tane var, üç üzeri bir. beşten bir tane var, beş üzeri bir. Aynı sayıyı bir de asal çarpan ağacı metoduyla görelim nasıl yapılacakmış. Burada gençler birçok farklı kitapta farklı yöntemler gö- gösteriliyor bu ağaç metodu, e, çarpan ağacı metodu. Yalnız mantık aynı. Şimdi ben asal sayılara bölerek gideceğim yine. ikiye böldüm otuz. Gördüğünüz gibi iki farklı daldan gidiyor. Tekrar asal olanları daire içine alıyorsunuz. Tekrar otuzu ikiye böleceğim. ikiye böldüm. iki asal. on beş çıktı. on beşi almıyorum daire içine. Bölmeye devam ediyorum. üçe böleceğim. üç asal. Sonuç beş çıkıyor. beş de asal.
Bunu da daire içine alıyorsunuz. Daire içine aldığım farklı sayılar neler? iki var, üç var. Aralarına virgül koyuyorum, dikkat edin, ve beş var. Peki üslü yazılışı nedir altmış sayısının? ikinin karesi, bir tane üç kullandık. üçün birinci kuvveti, bir tane beş kullandık. beşin birinci kuvveti. Gençler, bir sene öğrencimin birisi dedi ki senenin sonunda, hocam buradaki sayıların hesaplayıp değerlerini çarptığımız zaman altmış veriyor dedi. Çok haklısın dedim. Bu da zaten altmışın çarpanlarına ayrılmış haliydi. Yani altmış sayısını vermek zorundadır buradaki sayıların çarpımı. Peki hadi birkaç tane örnek yapalım. Mesela kırk sekiz ve otuz iki. Hemen asal çarpan algoritması, şey asal çarpan ağacı, kare çizmedik. Asal çarpan ağacı ve bölüm algoritmasıyla bunları çözelim. kırk sekiz ikiye böldüm yirmi dört. Hızlanıyorum. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. Yani içindeki asallar iki ve üç. kırk sekiz sayısının üslü biçiminde yazılışı iki üzeri dört ve üç üzeri bir. Aynısını e, çarpan ağacıyla da yapalım. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. Biraz aşağı iniyorum. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. Yine gördüğünüz gibi dört tane iki ve bir tane üç sonucuna ulaştık. Peki otuz ikiye bakalım. otuz ikiyi yine bölüm algoritmasıyla gösterelim. ikiye böldüm on altı, iki, sekiz, iki, dört, iki, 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 bir. O zaman otuz ikinin içinde sadece bir tane asal çarpan var diyebilir miyim? otuz iki gençler sadece ikinin kuvveti şeklinde yazılabilirmiş. Kaç tane kullandım ikiden? beş tane kullandım. iki üzeri beş otuz iki sayısını verir zaten. Şöyle kameradan görünmüyor. iki üzeri beş yazdım. İçindeki asal çarpanlar nelerdir dersek sadece ikidir. ikiden başka asal çarpanı yoktur. Bölüm algoritmasında e, böyle gösterdik. Çarpan ağacını yapmıyorum. Sıkıldınız. Geçtim. Aşağıdaki sayıların asal çarpanlarını ve üslü yazılışlarını bulmanızı istiyorum senden. Sizden hemen videoyu durduruyorsunuz ve bu sayıların e, üslü yazılışlarını ve içindeki asal çarpanları buluyorsunuz. Peki karşımıza gelebilecek birkaç farklı soru tipini şöyle bakalım. Mesela bu soru tipi de yine sık karşılaşacağımız bir soru tipidir. X iki, Y üç ve Z yedi olmak üzere beş yüz dört sayısının X, Y, Z cinsinden üslü yazılışını bulalım demiş soran hocamız. beş yüz dört sayısının hemen çarpanlarına bakıyorum neler var. Şöyle Ee, bölüm algoritması çizgimi çektim. ikiye bölerek başladım. ikiye böldüm. iki yüz elli iki çıkıyor cevap. Bir daha ikiye böldüm. yüz yirmi altı. ikiye böldüm. altmış üç. altmış üç artık ikiye bölünmüyor. üçe böldüm. yirmi bir. üçe böldüm. yedi. Artık yediden başka da çarpanımız kalmadı. yediye böldüm. bir. Peki beş yüz dört sayısını o zaman nasıl yazacağız? beş yüz dört ikinin üçüncü kuvveti, üçün ikinci kuvveti, iki tane var ve yediden bir tane kullanmış. İşte buradaki iki, üç ve yedi sayılarını, tabandaki sayıları yalnız X, Y ve Z cinsinden yazacağız. iki dediğimiz sayıyı gençler bakın X demiş. Yani X'in üçüncü kuvveti, Y dediğimiz üçün karesi var. Yani Y'nin karesi ve Z dediğimiz yedi sayısı yedi üzeri bir, pardon Z üzeri bir olarak yazılacak. Bir kere daha geri aldım. Z üzeri bir. Hangi şıkta var? Tabii ki de Bursa şıkkında küpü, karesi ve birinci kuvveti. Doğru cevabımız Bursa olacakmış. Peki boşluk doldurmacalı soruları nasıl yapacağız gençler? Yukarı doğru basamakları verilmemiş sayıları bulurken biz çarparak gideceğiz. Mesela çarpan ağacında en çok bu soru tipini görürsünüz. üç kere beş on beş yukarıya. Gençler bakın ayaklarının bağlı olduğu sayıları çarparak yazıyorum. Yine şuradaki daireyi bulmak için ayaklarının bağlı olduğu iki ve on beşi çarpıyorum otuz. Buradaki sayıyı bulmak için ayaklarının bağlı olduğu sayıyı çarpıyorum. iki kere otuz da altmış ediyor. Boşlukları doldurma soruları da böyle. Buraya A harfi der, buraya B harfi der. A'nın B'den farkını sorabilir veya A ile B'nin toplamını sorabilir gibi sorularla karşılaşacaksınız. Peki bölüm algoritmasını nasıl yapacağız? Burada da aynı mantık. Yukarı doğru giderken sağdaki sayıyla çarpacağız ve buraya yazacağız sonucu. üç. Bakın buradaki sayı, şu sayı üçe bölündüğünde üç cevabı çıkmış. O zaman bu sayı kaçtır? dokuzdur. dokuz ikiye bölündüğünde dokuz sonucu çıkmış. Pardon, şuradaki sayı ikiye bölündüğünde dokuz sayı sonucu çıkmış. O zaman burası on sekizdir. Yine aynı şekilde anladığınızı düşünüyorum. Yukarı doğru çarparak gidiyorum. otuz altı ve yetmiş iki diyorum. Bitiriyorum. Demek ki bu sayımız yetmiş ikinin çarpanlarına, asal çarpanlarına ayrılmış haliymiş diyebiliriz. Peki bir tane yeni nesil bir soruya bakalım şimdi. Yine yeni nesil demeyelim de yeni nesile yakın bir soru. Size hiç görmediğiniz bir kural uydurmuş olabilir gençler. Mesela buradaki soruda örnekteki gibi. A birden büyük pozitif bir doğal sayı olsun demiş. A'nın x üzeri küçük a, y üzeri küçük b ve z üzeri küçük c şeklinde asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş. Buna göre üçgen içine yazılmış A sayısı X artı A çarpı Y artı B çarpı Z artı C şeklinde verilmiş bize. Yani bakın tabanıyla üssü topla, tabanıyla üssü topla, tabanıyla üssü topla ve bunları çarp diye bir kural vermiş. Hocam bunu bize daha önceden göstermemiştiniz diyemezsiniz. Çünkü sınav esnasında veya denemede ya da L G S'de gençler bu e, kural kendiliğinden yeni bir kural uydurup bir soru yazabilirler. Buna göre yüz seksenin değerini, üçgen yüz seksenin değerini hesaplayalım demiş. Üçgen yüz seksenin öncelikle asal çarpanlarına ayıracağız ve içindeki asal sayıları göreceğiz. Üslü şekilde nasıl yazılıyormuş bakacağız. ikiye bölerek başlayacağım. Doğru tahmin ettiniz. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe bölünecek artık ikiye bölünmüyor. on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Peki yüz seksen sayısı nasıl yazılıyormuş o zaman? ikinin ikinci kuvveti iki tane var. üçün ikinci kuvveti iki tane var. beşten de bir tane varmış. Peki üçgen yüz seksen ne demektir? Üçgen yüz seksen az önce de dediğimiz gibi tabanıyla üssü topla. Yani iki artı iki dört çarp neyi? Tabanıyla üssü yine topluyoruz. üç, iki topladım beş. Tabanıyla üssünü topluyorum ve bununla da yine çarpıyorum. Bu da altı ediyor. altı kere beş otuz, otuz kere dört yüz yirmi sayısı çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunu biraz daha dallandırıp budaklandırabilir. İki kere üçgenin içine koyabilir. Bu sefer yine ikinci üçgende de yüz yirmi sayısının asal çarpanlarını bulup aynı kuralı yapmak zorunda kalırız. Şimdilik bu kadar. Enerjim bitti. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi davranın. Güle güle.